Aa.
Adana'da kurban pazarında üzerinde Balotelli yazılı koyun iki bin dört yüz liraya alıcı buldu.
Balotelli burada abi. Allah yoluna kurban gidecek. Hah. Al emmi.
Adana'nın Merkez Yüreğir ilçesinde kurban almak isteyen vatandaşlar pazarlara akın etti. Vatandaşların kurbanları istedikleri fiyata alabilmek için satıcılarla sıkı pazarlığa tutuştuğu görüldü. Yüreğir ilçesi P T T Evleri mahallesinde kurban pazarındaysa satıcı Mustafa Berke Deniz'in üzerine Adana Demirspor'un yeni transferi Mario Balotelli'nin ismini yazdığı koyun pazarın gözdesi oldu.
elli abi. Var var. Gel.
yetmiş iki kilo ağırlığındaki koyun sıkı bir pazarlık sonucu Mustafa Bilir isimli vatandaş tarafından iki bin dört yüz liraya satın alındı.
İşler abim.
Sağ ol.
Kardeş ben de Adana Demirsporluyum.
Ben de Demirsporluyum abi.
Allah'ına kurban senin. Bu isim yeter. Bu koyun ne kadar?
Bu koyun sana iki bin beş yüz lira.
Kardeş bir pazarlık payı olsun. Yeni transferimiz de var.
Baba, baba elli lirasını verme.
Şunu yüz yap. iki dört yüz aldım.
Baba hayırlı olsun. Adana Demirspor dedin, canımı yedin be.
Hayırlı uğurlu olsun. Aynen Allah'ına kurban.
Mustafa Bilir sıkı bir Adana Demirspor taraftarı olduğunu, Balotelli yazılı koyunu gördüğünde ise hiç tereddüt etmeden satın aldığını belirtti.
Biz koyu Adana Demirsporluyuz. İsmini görünce dayanamadım. Sağ olsun Mustafa kardeşim de gerekeni yaptı. Rabbim kabul ederse kurban yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Satıcı Mustafa Berke Deniz de Balotelli yazılı koyuna ilginin çok olduğunu kaydetti.
İki gündür bekliyordu. Abime nasip oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.